Aynen. İyi iyi.
Orada Çilli Bom'a dönecektim ama dönmedim.
Efendim?
Normalde Çilli Bom'a dönecektim oradan da.
Çilibom mu?
Dönmek istemem. <laughs> Evet, Çilli Bom'a dönecektim de dönmedim.
Çilibom ne?
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Çilli Bom. Şey <laughs> hamam tası gümüşten.
Hamam tası gümüşten.
Bir dönsene bakalım Çilibom'a.
<laughs> Dönelim.
Dönmesi.
<laughs> Peki. Hamam tası gümüşten. Yeni çıktım o işten. Bunu bana karıştıran seninle o enişten. Yalancının yancına, bin devenin kancına. Yaylalar yaylalar. <laughs> Olsun. Olduğu kadar olmadığı kadar diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
İyi, çok iyi.
Emeğine sağlık. Harikasın.
Sağ olun.
İkinci partın favorisi sensin abi.
Emeğine sağlık tekrardan Volkan.
Bir şey değil.
Görüşmek üzere. Kendine çok cici davran. Hep böyle güleç olursun inşallah.
Görüşmek üzere. İnşallah ablam.
<laughs> Cuma günleri mesajı gibi oldu abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İnşallah, maşallah.
Aynen.
Hadi görüşmek üzere Volkan.
<laughs> Görüşmek üzere.
Abi peki senin bu danslarında biz ne yapacağız?
Ne var danslarımda ya?
Abi rap şarkısı çalsa birazdan halay çekeceğim diye çok